nerede o video? Ha, kendime kışkırtma, maske ve şapka. İzleyelim. Merak ettim bu videoyu. Bu videoyu merak ettim. Herkese merhaba. Ben maske ve şapka. Bugün de efsane bir içerikle karşınızdayım. Bugün bu efsane kulaklığımla TikToker şarkıları dinleyeceğiz. <laughs> Hadi bakayım. <laughs> en güzel şarkıyı en sona bırak. Hadi bak, dinleyelim. Let's go. İlk şarkımız tabii ki de herkesin gönüllerinde taht kurmuş. Çok iyi video izledim. Harbi mi diyorsunuz lan? Merve Bella. <laughs> Merve Yalçı'nın Bella şarkısı. Bir şey söyleyeyim bilgisayar dondu. Bir mesaj mı acaba bana diyeceğim ama. <laughs> şaka şaka dinleyelim bakalım nasılmış. Ben Merve Bella şarkısını gerçekten seviyorum. Yani şöyle birazdan şuradan sniper baktığını görmeyeceğime emin olsam <laughs> ben de derim ki <laughs> arada arada soruyor harbiden <laughs> yani anladım. Ay bence de. <laughs> ya abi zaten sanatsal değer için yapılmış bir şarkı değil, eğlendirici bir şarkı olması istenmiş. Eğlendiriyor yani ağza takılan bir şarkı ne yapayım ne diyeyim yani. Giriş giriş iyi. Fena değil anladın mı? Hani böyle hareketli yani. Şu an ördeğe bakıyor ama bakalım. Guilty Pleasure derler ya bazen chat. Cidden <laughs> çok <laughs> Ama şey yapmıyorum oğlum. Oğlum siz benim müzik zevkimi daha iyi biliyorsunuz ya. Oğlum ez, yani <laughs> benim müzik zevkim zaten yani düğün çorba anladın mı? Düğün çorba gibi yani. Bazı bir takım tiktokerlar şunu tanımıyorum. Peki Peki. Aa bu elemanı tanıyorum. Bunları gönderin, <laughs> Öncelikle alt var tabii ki de. Ee, bir daha... Ya ne alaka bu? Maske ve şapka ne alaka? <laughs> var tabii ki ototuyun abi. Ototuyunun olmadığı bir şarkı çıktı mı son bir sene boyunca zaten? Bir daha bir dinleyeceğim bir saniye. Eee... fa natural. Çok... <gülüyor> <gülüyor> Emre Yücelen şan <şu> dersi. <laughs> Kulağım çok keskindir. <laughs> fa natural üzerinden okuyor. Ee, bu arada ses e, tenor. Tenor bir ses. <laughs> <gülüyor> <gülüyor> ee, ya bir şey söyleyeyim mi? Şimdi dalga geçiyorum da. Hani ben şarkı çıkarsam ben de ototünle çıkartırım. Sonuçta şarkıcı değil yani, anladın mı? Şarkı çıkarmak istemiş, yapmış yani. Ama biraz kaçırmış. Söyleyin onlara artık bakmıyorum. Ototün çok az var burada bu arada yazmış chatten birisi. Çok az yok bu arada. Öyle ölümcül robotik bir ototün yok ama çok az da değil yani. Ben ototünü anlayamıyorum. Yani Bari yok mu? 2 3 bir, bir info alamıyorum. 2 3 kere kendi sesini bir ototune'lu bir de ototune'suz duysan, kaydetsen anlarsın ondan sonra. Olabilir. Öyle zor bir şey değil yani. Sadece pozlara çünkü hiç gerek yok sahte pozlara. Evet. evet. Arada farkındaysan, e, pitch correction e, ya şöyle söyleyeyim sana yani e, olayı birazcık şey yani sesinin yanlış noktaya gittiği yerde o onu toparlayıp doğru notaya çekiyor. Anladın mı? E, onu da anlıyorsun birazcık. İyi Ha. Bunu Merve açın. <laughs> Neyse. Alışkın cadde tozlara. Ne? Şimdi... Hiç gerek yok sahte pozlara çünkü alışkın cadde tozlara. Anladın mı? <laughs> Anladın mı? Bak bir şey söyleyeyim mi? Biraz ince mesajlar veriyor burada. Bunları anlayın alın. bakalım. Bunları gönderin. Oynasın kumlara, bende doldu günden güne kumlara. Ya, bunları söyleyin onlara. Artık bakmıyorum, bakmıyorum telefonlara. Anladın mı? Hiç gerek yok sahte pozlara, çünkü alışkın sade pozlara. Artık siz bağlantıyı kurarsınız burada. Şey yapmış hani, tam bir netlik kazandırmamış cümleyi sen şey yap diyor hani, sen bağlaştır diyor neyle hani, neyle bağlaştırmak istiyorsa onunla bağlaştır diyor Yani, yani sözde ya maske o şapkayı severim biliyorsunuz zaten. Ama sanki bu videoda biraz tutulmak için zorlamış gibi geldi bana anladın mı? Bir saçma falan değil. Gayet mantıklı yani ben sevdim şu an. Selamlar kahve dostlara. Selamlar sahneden size. Kaliteli postlar. Dostlar. Altında like'ı <laughs> postlar. Like'ı. Herkese bu da postlar. <laughs> Herkese <laughs> <Herkesi atıldana postlar. gülüyor> bir şey söyleyeyim mi? Dalga geçiyorum da yemin ediyorum. <laughs> Bak bu şarkıyı arkadaşlarımla dinlemem. Herhangi bir ortamda dinlemem. Evet dürüst diyorum geliyor. Dürüst diyorum geliyor. Ama tek başımayken ben bunu yani açar dans ederim. <laughs> şakasız yani. Şaka yapmıyorum. <laughs> bella Bella Sanki Bella Bella of, Geldi. <laughs> Benim ilaç geldi. Narkoz tospa Bella Merve Bella Bella Bella, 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 bella. Merve be, be be Merve. Şeye bayıldım bu arada. <laughs> ya. Of. Şu an şarkının yarısını dinledik. Diğer yarısı da aynıymış o yüzden dinlemeye gerek yok. <laughs> <laughs> Sevmediğimden değil. E, vakit kaybolmasını anladın mı? Hani yarısını dinledik zaten. Geri yani diğer yarısı da aynı. Gerek yok yani. Hani genel olarak bu şarkı yapanım 10 üzerinden 10 üzerinden 5. Çünkü Nasıl desem sözler sözlerde ben kendime ait bir şey bulamadım anladın mı hani kendimi bulamadım şarkıda ama hareketli emek var hani harbiden basit değil bence şarkı çıkarmak Hani ben çıkarmadım bilmiyorum ama basit olmadığı kesin yani klip milip falan var yani bayağı iyi bu arada klibe de bayağı uğraşılmış çok renkli bir klip olmuş tebrik ediyorum yani on üzerinden 5 ama hani, on üzerinden 5 Merve Yalçın'a buradan Belle şarkısı için Çet ee, siz kaç verirdiniz onun üzerinden Merve ya. 8.3. 8.3 İlkan. 7.4. Esra. Ee, 6 verirdim. Ee, Anıl. 7. Düz 7. Benden de tertemiz bir 7 patlar. <laughs> Bu şarkıya benden de tertemiz 7 patlar. Ne Abi yaptım? eğlendiriyor bence yani. Evet eğlenceli. Ya yani. bir, bir kere bütün şarkıları kendi janrasına göre değerlendir. Janrına Evet, kendi janrına göre değerlendirmek gerekiyor. Janra ee, yanlış bir kullanım bu arada arkadaşlar. Janr doğrusu. A yok sonunda. Ee, kendi janrına göre değerlendirmek gerekiyor şarkıları. Bunu da eğlenceli bir şarkı olarak değerlendirirsek zaten Maske ve Şapka'nın oradaki yorumu da yanlış. Yani şey, ya bana göre yanlış tabii ki. Adamın kendi yorumu. Ben, ben ne koyayım, müzik otoritesi miyim? e, ee, şey diyor ya şarkının sözlerinde kendime dair bir şey bulamadım diyor yani eğlenceli söz yazmak zaten ama şarkı eğlenceli olduğu için <laughs> Saçma. Merve Yalçın'a bu şarkı için teşekkür ediyorum buradan yaptığın iyi olmuş Sağ ol. Şimdi diğer şarkıya geçiyoruz. Diğer şarkı Cemre Solmaz'ın adı da Bir Dilek. Bu arada bilmeyenler varsa kesin biliyorsunuzdur gerçi. YouTube'da falan dinle. Cemre Solmaz TikToker ayrıca YouTuber. Bayağı biliniyor yani. yani. basit basit bir giriş olmuş şimdi. Ya arkada bir şeyler giriyor falan. Usandım artık. Evet, basmış. Basmış. Yani ben olsam ben de aynısını yapardım. Sonuç şarkıcı değil yani. Tüyük yazmaktan her de yolu bunu anlatsam susamam. Hareketli, hani klasik Türkçe pop şarkıları gibi olmuş. Evet, çok klasik bir Türk pop şarkısı olmuş gerçekten. Ben de bu yoruma katılıyorum. Yani Şarkı sanki, hareketli ama... Sanki bu şarkıyı bir herhangi bir Türkçe popçu söylese garipsemezmişim gibi bir his var içimde. Anladın mı? Yani albümlerin böyle bir banger parçası olur. Bir de böyle hiç o albümden patlamayan şarkılar olur ya Türkçe popçuların albümlerinde. O tarz bir şarkı olmuş yani. Dinlemişim. Sıradan bir şarkı yani. Öyle çok bir olayı yok yani. Ve ben dinlemem. Bak daha 14 saniye oldu ben dinlemem yani. Çünkü bu arkadaki şey sevmiyorum ya. Her şarkı da var kanka. Ben biraz farklılık arıyorum anladın mı? Hani biraz şey olmuş. Şarkı çıkartayım ne çıkartmış. <laughs> Klip hafiften amatör geldi bana var bunu anlatsam yine yani <laughs> bilmiyorum ya sözlerime bakacağım <laughs> bölüm bir soru soru gidiyoruz yol bize dar hiçbir olamıyor bu kalbe yar yaz beni bir kağıda sil açtım beni bir görsen bir duysan bahtına kara alın yazına ne der gel diyorsun bana ama gelemem, gelemem. Uğruna vazgeçerim yeniden. Beni bir, bir sen, beni bir sevsen demiş ya. Ne anladın mı? Ya. <gülüyor> <gülüyor> ya oğlum, lan sözler bak. Kendisi mi yazdı acaba ya? Bilmiyorum da yani sözler anlamlı. <laughs> sözler anlamlı. Ben beğendim sözleri. Ama deli şarkıyla tam oturmamış anladın mı? Da? Klibi de pek anlayamadım ya. Ağaca ağaç yani ayna gibi şeyler asmış herhalde. Bilmiyorum yani. var önde olarak Yarı yanlış bu beni pek Bu anlamada benden dört gelir bu şarkıya. Yani <laughs> Böyle şey, Rengiz kötü değil. Bak bak klibe bak. Sıfır. Başı falan. <laughs> Klibi telefondan mı çekmişler lan? Şimdi bak bak geliyor abim geliyor. Tırmanıyor abim. Nereye bakıyorsun? <laughs> Oğlum mükemmel ya. Oh. Sesi duydunuz mu? 10 bu arada. 10 veriyorum ben On. buna. Ben de 10. Bu La Natural. Bilirim La Natural. <laughs> e, ee, Aranjezat. Bunu varaydı. Çünkü klip ben beğendim faset var bana uğra bir ara öğreteyim bu işi sana anladım öğreteyim bu işi sana ya. evet teşekkürler maske ve şapka eyvallah